Durdurmak, saçlarımızı çok hızlı bir şekilde uzatmak, saçlarımızı gürleştirmek, kalınlaştırmak, hem içeriden hem dışarıdan saçlarımızı besleyecek bir şekilde saçlarımıza nasıl bakım yapabiliriz? Sizlere bugün onun videosunu hazırladım. Yine hepimizin evinde olan malzemelerle saçlarımıza bakım yapacağız. Saç dökülmesine karşı saçları hızlı uzatan kürü hazırlamaya başlamadan önce videoyu beğenerek bana destek olabilir. Bu videodan çok kişinin fayda görmesini sağlayabilirsiniz. Hepinize tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Hemen saç kürümü hazırlama aşamasına geçiyorum. Orta boyda bir soğan kullanıyoruz. Öncelikle soğanın kabuklarını ayıklıyorum. Derin bir kasenin içine soğanı doğruyorum. İkinci malzememiz pirinç. Tepeleme bir yemek kaşığı pirinci de üzerine ilave ediyorum. 2 su bardağı da su ilave ettikten sonra ocağın üstüne pişirmeye götürüyorum. Kaynama aşamasında ara sıra karıştırıyoruz. Pirinçler yumuşayana kadar pişmesi gerekiyor. Karışımı ocaktan aldım. Gördüğünüz gibi pirinçler çok iyi bir şekilde pişti. Pirinç ve soğan tüm vitaminlerini suyun içine bıraktı. Soğumasına izin vermeden süzüyoruz. İçinde kalan sıvının çıkması için de bu şekilde bastırıyoruz. Karışım ılık hale geldiğinde saç diplerine uygulayabiliriz. Eğer saçlarınız çok kuruysa ve saçlarınızın yumuşak olmasını da istiyorsanız bir tatlı kaşığı kadar bal ilave edebilirsiniz. Bu uygulama sadece saç diplerine yapılıyor arkadaşlar. Bal alerjiniz varsa bal yerine gliserin de ekleyebilirsiniz. Bu karışımın yanında saçlarınızın daha da uzaması, daha da güçlenmesi için de bu elimde gördüğünüz pekmez arkadaşlar. Saçlarınızın daha kalın, daha güçlü ve daha çabuk uzamasını istiyorsanız, dökülmesinin durmasını da istiyorsanız bu karışımın yanı sıra sabah akşam bir yemek kaşığı dut pekmezi yemelisiniz arkadaşlar. İçeriden pekmezle besliyoruz, dışarıdan karışımımızla besliyoruz. Saçlarımızdan saç fışkırıyor. O kadar hızlı uzuyor, o kadar güzel oluyor ki saçlarımız. Saç dökülmesini durduruyoruz fakat saç uzamasını durduramıyoruz. Karışımı kapaklı bir kavanozun içine boşaltıyorum. Karışımı saçımıza nasıl uyguluyoruz? Uygulayacağımız miktarı bir kasenin içine alıyoruz ve parmaklarımızı bu şekilde içine batırarak parmaklarımızla saç diplerine masaj yapıyoruz. Bu masaj işlemi en az 5 dakika kadar sürmeli arkadaşlar. Sonra saçımızı sarıyoruz ve sabah saçımızı yıkıyoruz. Akşam uyguluyoruz. Gece boyu saçımızda kalıyor. Sabah saçlarımızı yıkıyoruz.
İlk hafta haftada 3 kez, sonraki haftalar haftada 2 kez uygulayabiliyoruz. Bu karışım bir hafta buzdolabında bozulmuyor. Bir hafta sonra yenisini hazırlıyoruz. Saçlarımızı içeriden beslemek için sabah akşam dut pekmezi yiyoruz. Saçlarımızı dışarıdan beslemek için de haftada 3 gün bu kürü uyguluyoruz. Bu uygulamayı yapan arkadaşlardan mutlaka geri dönüş yorumlarını bekliyorum. Bugünkü videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar canım arkadaşlarım. Eğer unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolar